Hayırda her zaman yarışa varız. Biz de kadın kollarına inat, kendi çocuklarımıza güzel marşlar öğrettik. İnşallah önce marşı dinleyelim hocam, sonra Kur'an-ı Kerim, Mekke marşı. Ondan sonra inşallah Kur'an-ı Kerim'imizi okuyacağız. Buyurun çocuklar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbâ. Karanlığın ortasında parlayan bir güneş gibi imanın doğduğu şehir Mekke, Mekke güzel şehir. İmanın doğduğu şehir Mekke, Mekke güzel şehir.
Döneceğiz, döneceğiz, vahyin kalbi döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz, Mekke bir gün döneceğiz.
Bir kuş olsam uçsam sana, süzülsem sokaklarına,
Çiğdem olsam, çiçek atsam, o sımsıcak toprağında.
Çiğdem olsam çiçek atsam, o sımsıcak toprağında.
Döneceğiz, döneceğiz, vahyin kalbi döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz, Mekke'ye bir gün döneceğiz.
Senden ayrı kalabilmek taşlar gibi yürek ister.
Zalimin eline konar, zulüm olmaklığa yeter.
Zalimin eline konar, zulüm olmaklığa yeter.
Döneceğiz, döneceğiz, vahyin kalbi döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz. Mekke'ye bir gün döneceğiz.
Kanar yürek, kalkar bilek, sana İbrahimler gerek.
Eteğimde her bir yürek bir gün haykıracak lebbeyk.
Eteğinde her bir yürek bir gün haykıracak
Lebbeyk. Döneceğiz, döneceğiz. Vahyin kalbi döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz. Mekke'ye bir gün döneceğiz. Döneceğiz, döneceğiz.
Türkiye'm bir gün döneceğiz, döneceğiz, döneceğiz. Türkiye'm bir gün döneceğiz. İslam'ın bayraklarını her köşede dikeceğiz. İslam'ın bayraklarını Ankara'ya dikeceğiz.
Tekbir! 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 Allah'ın izniyle Mekke'miz bizim, Türkiye'miz de bizim olacak inşallah. Çocuklarımıza teşekkür ediyoruz. Bizi çok duygulandırdılar. Allah razı olsun. Şimdi havayı biraz değiştirmek için bir sorumuz olacak. Yeni sorularımızdan. Hocamız o soruyu size soracak inşallah.
Üç tane soru soracağız bu program içeriğinde. Her bir sorunun cevabına bir kitap, bir tane de hediye olarak yanında bant olacak. Teyip bantı. Her bir kitap gerçekten değerli, okunması gereken ve her bir bant da dinlenilmesi gereken. İşte size söyleyeyim mesela Şevki Yılmaz'ın Tarihi Yemin isimli Arafat'tan Mesajlar, Hac 92 kaseti. O biri büyük hareket insanı, aksiyon insanı Necip Fazıl Kısakürek'in Takvimindeki Deniz ismindeki bantı. Diğeri de bugün bildiğiniz gibi Kadir Gecesi, Kur'an'ın indiği gece, Kur'an ziyafeti olaraktan iki tane kardeşimizin Kur'an-ı Kerim kaseti, Avrupa Birlikleri alan kardeşlerimiz. Ondan sonra kitaplarımız Ulvi Alacakaptan'ın Ağzınıza Layık isimli kitabı, İmadüddin Halil yazarlığı İslam Medeniyeti üzerine ve Beyan Yayınlarından Doktor Mehmet Doğan'ın Halka Karşı Demokrasi isimli kitabını vereceğiz. Soru 1. Şimdi bir tane soruyoruz, ondan sonrakini aralıklarla soracağız.
Kur'an-ı Kerim'in surelerindendir. Her bir ayetinde Allah lafzı geçer. Hiçbir surede her ayetinde Allah lafzı geçen bir sure yoktur. Sadece ismini vereceğiniz suredir. Her ayetinde Allah lafzı geçen sure hangi suredir? Ağzınızı açmayın. Ağzınızı açıp söylediğiniz zaman kabul edilmeyecek. Parmaklar kalkacak. Parmaktan sonra ağızlar konuşacak. Parmak. Parmak. Söyle Abdülsamet.
İhlas.
Yok mu başka bilen? Bir Hacı Şükrü mü kaldı şimdi elini kaldıran?
Hocam beni de kaldırıyor.
Yok mu gençlerden ya? Ben bunu çok sordum size. Çocuklar. Her ayetinde Allah lafzı geçen bir sure vardır. Bu hatta bizim bölge birinciliğini alan kardeşimiz nerede? O biliyordu. Ne? Söyle Ayşe. Hayır. Bilemedim ben. Sen söyle.
Leve enzelna.
Hayır. Niye atıyorsunuz? Her ayetinde var mı öyle bir şey? Kafadan atmayın. Lev enzelna'yı herkes biliyor. Lev enzelnâ hâzel Kur'an. Var mı öyle bir Allah geçen? Allah ismi geçiyor her ayetinde. Hayır. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Allah var mı? Lem yelid ve lem yulad. Hayır, onlar değil. Onlar değil. Söyle.
Ayetel Kürsi değil mi?
Hanım kardeşlerimiz biliyorsa oradan bir çocuk düğmeye basıp söylesin. Bekliyoruz. Ben bu sureyi bildiğinize inanıyorum hayret. Onlar da mı bilmiyor? O zaman bu sorunun cevabını herkes öğrenecek, sonra gelip söyleyecek, hediye verilmemek şartıyla cevabını söylemiyoruz. Çok ayıp, olmaz. Kadir Gecesi'nde Kur'an'ın bu suresini nasıl bilmezsiniz? Muhammed. Yok yok, Bakara suresinde yok Muhammed. Bakara suresi çok uzun. Her ayetinde Allah lafzı yok. Söylemiyorum ismini. Söylemiyorum, kabul mü? Söyleyeyim mi, söylemiyorum mi?
Söyle. Söyle.
Mücadele suresi. Mücadele suresi. Açın bakın. Her ayetinde bir Allah lafzı geçer. Buna cevap veremediniz. Bir sonraki soruya bekliyorum.